Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sizlerle birlikte potansiyometreyi kullanarak ledler ve servo motoru kullanarak basit bir robot kol projesi yapacağım. Robot kol projesi diyorum ama aslında burada potansiyometreyi kullanarak ledler ve motorların yönetiminin nasıl yapıldığını basit bir şekilde öğreneceksiniz. Bu arada robotik kodlamada en çok kullanılan motorlar arasında bu gördüğünüz S G doksan modeli var. Tabi sadece servo motorlar yoktur. D C, A C motorlar vardır. Bir de R C motorlar vardır. Bir de servo motorların kendi içerisinde de çeşitleri vardır. Bu servo motorlar sıfır ile yüz seksen derecelik açıyla dönebilen, döndüğü yerde kalabilen ve robot kolların neredeyse tamamında bu ve bunun çeşitleri olan motorlar çok fazla kullanılıyor arkadaşlar. Bununla ilgili detaylı bilgi vereceğim için şimdi basit bir şekilde değinmek istedim. Şu gördüğünüz motordan üç tane kablo çıkıyor. Bir tanesi kahverengi, bir tanesi kırmızı ve bir tanesi de gözlemlediğiniz gibi arkadaşlar turuncu. Biz buna sarı diyelim. Buradaki kahverengi ayağı toprak hattına, yani eksi hatta, kırmızı kabloyu beş volta ve şurada gördüğünüz sarı kabloyu da P W M pinlerinden herhangi bir tanesine bağlayabilirsiniz. Biz bunu nasıl yapacağız? Bakın şöyle bağlantı uçları var. İşte bu gördüğünüz negatif hatta gidecek olan kablo. Bu beş volta gidecek olan kablo ve şu gördüğünüz beyaz kablo da bizim taktığımız kablolar bunlar arkadaşlar. Bu da aslında P W M pinlerinden herhangi bir tanesine gidecek. Devremizin Tinkercad gösterimleri bu şekilde. Sizler de bu devreyi kurmak isterseniz buradaki şemaya bakarak devrenizi kurabilir ve ardından buradaki kodlamayı yapıp devrenizi çalıştırabilirsiniz. Gelin şimdi sizlerle birlikte robot kol çalışmamızın kodlamasını hep birlikte yapalım. Arduino I D E programında potansiyometre ile servo motor yönetme projemizin kodlamasına geçmeden önce servo motoru eğer siz Arduino I D E'de kodlamak istiyorsanız, ki biz şu an kodlamak istiyoruz, çalışmanıza bir kütüphane dosyası eklemiş olmanız gerekiyor. Tabi bu kütüphane dosyası servo motorla ilgili olacak. Peki ben servo motoru burada kodlamak ve programlamak istersem kütüphane dosyasını nasıl ekleyebilirim? Taslaklar bölümüne gidip Library ekle seçeneğini seçtikten sonra servo seçeneğini seçtiğiniz anda çalışmanızın en üstüne include servo h denilen bir kod eklenecektir. Servo h bir kütüphane dosyası olduğunu gösteriyor. Include da artık bu kodlama alanına servo ile ilgili çalışmaların eklendiğini gösteriyor. Buradaki yorum satırını bir alta indirmesi o kadar önemli değil. Burayı kesip siz Tekrar çalışmanızın en üst kısmına ekleyebilirsiniz. Servo H dosyası indikten sonra artık değişkenlerinizi ve servo motorla ilgili işlemlerinizi başlatabilirsiniz. Öncelikle servo motorunuzu tanımlayacak bir obje oluşturmanız lazım. Eğer bir servo motor objesi oluşturmak istiyorsanız da servo komutunu kullanmanız gerekiyor. Bizler de servo motorum adında bir servo objesi oluşturduk. Dolayısıyla artık bu servo motorum dediğimizde bizim servo motorumuzu kodlar içerisinde söylemiş olacağız. Şimdi sizlerle birlikte neler yapacağız? Servo motor açısına göre ledler yanıp sönecek ve potansiyometre ile de servo motor kontrolü yapılacak. Burada değişkenlerimin ilki servo motor açısı olsun. Servo açısı dediğimiz zaman aslında servo motor açısının değerlerini bu servo açısı değişkeni ile tanımlayacağız. Bir diğer değişkenimiz de potansiyometre ile ilgili olsun. Potansiyometre A sıfıra bağlıydı ve burada gördüğünüz pot değeri dediğimiz değerimiz potansiyometreden gelecek olan değeri temsil edecek. Şimdi de ledlerimizi tanımlayalım. üç tane ledimiz var. Mavi ledimiz dokuz nolu dijital pine, sarı ledimiz on nolu dijital pine, kırmızı ledimiz de on bir nolu dijital pine bağlı. Dikkat ederseniz dokuz, on ve on bir nolu pinlere bağlı olmasının bir nedeni var. Çünkü bu pinler P W M özelliktedir. Bizler servo motorumuzu da yine P W M pinlerinden bir tanesine takmış olmamız gerekiyor. Burada başka bir değişken tanımlaması olmadığı için şuradaki boşluğu alıyorum ve void setup bölümüne geliyorum. Pin tanımlarından önce servo motorla ilgili pin tanımımı yapıyorum. Dikkat ederseniz servo motorum diye bir obje oluşturmuştum. Yazıyorum. Servo motorum nokta attach komutuyla beş nolu dijital pini bir tane servo motor bağlandığını kodlamanıza tanıtırken attach komutunu kullanırsınız. Bu bir nevi servo motorun pin tanımlaması şeklinde de tanımlanabilir. Şimdi ledlerimizin pin modlarını tanımlayalım. Evet, pin modlarımızı tanımladık. üç tane ledimiz olduğu için mavi, sarı ve kırmızı ledlerimizin birer çıkış olduğunu belirledik. Burada da servo motorumuzun beş nolu dijital pine bağlı olduğunu belirttik. Şimdi loop bölümüne geçip kodlamamıza başlayabiliriz. Ancak şuradaki boşluğu tekrar alıyorum.
Buradaki yorumu da siliyorum. Kodlamamıza başlarken önce potansiyometremizin nereden değer aldığını belirtelim. Dikkat ederseniz Void Setup bölümünde potansiyometremizin pin modları ile ilgili herhangi bir işlem yapmadık. Çünkü potansiyometrenin kendisi ayarlı bir direnç olduğu için buradaki ayaklarını tanımlamamıza gerek yoktur. Ancak potansiyometreden gelen değerle bir işlem yapacaksak bunu burada Void Loop bölümünde tanımlamış olmanız gerekiyor. Biz burada pot değeri dediğimiz bir değer oluşturmuştuk. Burada yaptığımız işlem A sıfıra bağlı olan potansiyometreden gelen değerin pot değeri şeklindeki bir değere aktarılması oldu. Artık pot değeri dediğimizde potansiyometreden gelen değer olarak tanımlayabiliriz. Şimdi de servo motorumuzla ilgili ve bunun dönme açısıyla ilgili işlemler yapalım. Servo açısı nasıl olacak? Map komutuyla daha önce kullanmıştık. Tekrar bir işlem yapacağız. Potansiyometreden gelen değeri potansiyometreden sıfır ile bin yirmi üç arasında değerler geliyordu. Bunu sıfır ile yüz seksen derece açısına döndürmüş olmamız gerekiyor, servo açısının oluşabilmesi için. Dikkat ederseniz potansiyometrenin değeri sıfır ile bin yirmi üç arasında, servo motorumuzun açısı da sıfır ile yüz seksen derece dedik ve bu dönüştürme işlemini bizim yerimize map komutu yapacak. Bu değer de servo açısı olarak biz tarafından kullanılacak. Şimdi servo motorumuzun hareketini sağlayalım. Servo motorumuzun hareketi servo açısına göre olacaktır. Servo motorumuzu tanımlarken servo motorum demiştik. Buradaki servo motorum nokta right dediğimizde servo motorumuzun açısal bir şekilde dönmesini istiyoruz ve bu açı değerini de şuradaki potansiyometrenin servo değerine dönüşme açısından alacaktır. Dolayısıyla artık servo motorumuzu potansiyometre sayesinde istediğimiz yönlere doğru döndürebilir ve istediğimiz yerde duraklatabiliriz. Şimdi servo motorla ilgili işlemlerimiz burada bitti. Ancak şuradaki servo motor açısına göre mavi, sarı ve kırmızı ledlerimiz yanacaktır. Servo açısı elliden büyükse mavi led, servo açısı yüzden büyükse sarı led, servo açısı yüz elliden büyükse kırmızı led yanacaktır. Bununla ilgili kodlamaya geçiyorum. Servo açısı elliden büyük olduğunda mavi ledimiz yandı. Peki ya servo açısı elliden büyük değilse bu durumu da else komutuyla yazalım. Bunun için bir düzenlemeye gidiyorum. Buradaki süslü parantezi yukarıya aldım. Else komutunu buraya yazıyorum.
Else komutunda yazdığımızda bu şu anlama geldi. Servo motor açısı eğer elliden büyükse mavi ledi yak. Peki ya değilse, değilse burada else ile ifade ediliyordu. Mavi ledimizi söndür anlamına geldi. Bu işlemi diğer ledler için de yapmamız gerekiyor. Sarı ledimizin yanma işlemi için de eğer servo açısı yüzden büyükse sarı ledi yak demiş olduk. Şimdi bunu da düzenledikten sonra else komutunu ya değilse yüzden büyük değilseyi yazalım. Evet, kodlamamızı yaptık. Ne demiş olduk? Servo açısını yüzden büyük görürsen sarı ledi yak, değilse sarı ledi söndür demiş oldunuz. Bir ledimiz daha kaldı. O da kırmızı ledimiz. Eğer servo motor açısını yüz elliden büyük görürsen kırmızı ledimizi yak demiş olduk. Şimdi bunun değilsesini yapalım. Evet, kodlamamızı tamamladık. Şöyle bir düzenlemesini yapalım. Gelin hep beraber yazmış olduğumuz bu kodları Arduino'muza yükleyelim ve test edelim. Yükleme esnasında bir hata oluştu. Burada pot değerine bak, sorun burada diyor. Hatamız da potansiyometre değeri diye şurada pot değeri kelimesini küçük yazmışız baş harflerini arkadaşlar. Bunu büyük harflerle yazmamız gerekiyor. Neden büyük harflerle yazmamız gerektiğini şuradan görebilirsiniz. Pot değerini biz ilk harfini büyük olarak tanımlamışız. Burada ise ilk harfler küçük durumdaydı. Bu yüzden kodlarımızda bir hata oluştu. Kodlarımızı düzelttik. Tekrar Arduino'ya yüklüyoruz. Yükleme işlemi tamamlandı. Şimdi devremi test ediyorum. Gözlemlediğiniz gibi potansiyometremi çevirdiğim anda önce mavi led, sonra sarı led ve sonra da kırmızı led yanmaktadır. Bu ledler aslında servo motorumuzun dönme açısını da belirlemektedir. Servo motorumuzu tersine doğru döndürdüğüm zamanda da bu ledler sönmektedir. Gözlemlediğiniz gibi projemiz çok güzel bir şekilde çalışmaktadır. Bu videomuzda sizlerle birlikte potansiyometre kontrollü bir servo motor ünitesi yaptık. Şimdi sizleri yaptığımız test videolarıyla baş başa bırakıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.